Ne yaptın sen doktor? Komutanım. Ne yaptın sen doktor? Röntgen yok dedim. Röntgen yok dedim. Merak etmeyin komutanım. Röntgeninizi benden başka kimse görmedi. Malulen emekli etmediklerine göre Galiba komutanlığın haberi yok. Hayatı boyunca... ...bir kez bile üstlerine yalan söylememiş bir askerdim ben. Ama... ...oğlum... ...Alfer'in böbrek hastasıydı. Nakil gerektiği annesininki ki uyumadı. Sağ olsunlar. Hangi hastane eksik ellerinden geleni yaptılar. Çırpındılar ama işte. Uygun donör bulunamadı. Siz de kendi bebeğinizi verdiniz. Organ bağışı çok önemli bir konu komutanım. İnsan kendi başına gelmeden anlamıyor. Hayat işte. Girmem dediğin yollara böyle birden bire soku veriyor insana. Dün gece kendi gözlerinde şahit oldum komutanım. İyi ki kalmışsınız orada da. Eğer siz olmasaydınız onlarca asker yaralanacak. Belki de şehit olacaklardı. sen de hiç fena değildin ha. Yalnız dikkat et bir dahaki sefer kurşunu yersin manzavla. Merak etme komutanım. Sırrınız da bende saklı. Yalnız bir şartla. Hop hop hop. Ne şartı? Sen bana şimdi şart mı koşuyorsun? Bana bak tabi bas sen baskerlik işini pek anlamışa benzemiyorsun. Yok komutanım, ben... madem bu sırrı ortak oldum... ...en azından izin verin, tetkiklerinizi, kontrollerinizi ben yapayım. Merak etmeyin benden başka kimsenin haberi olmaz. Bakarız, bakarız. Hadi çıkar beni şimdi buradan, hadi çık. Ömer bir saniye. Bir saniye komutanım.